Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim, iyiyim.
Hocam e, öncelikle bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah, ben e, bu röportajı yapmaya layık bulduğunuz için size teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek hocam. Hocam size öncelikle e, bir takım sorular soracağım ama onun öncesinde kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Kısaca bahsedeyim. E, ben Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim Fakültesi Türkçe ve Sosyal Bilimler Eğitimi bölümünde e, Türkçe Eğitimi Anabilim Dalı'nda e, yaklaşık yedi sekiz aydır öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. E, ondan önce de uzun yıllar araştırma görevlisi olarak burada çalıştım. E, doktora tezimi e, eleştirel düşünme ve Türkçe e, öğretimi üzerine yaptım. E, tabii ki mantık yanlışları e, ve medya okuryazarlığıyla da e, ilgili bir konuydu. E, o yüzden e, yani sizin konunuzla ilgili olarak akademik geçmişim bu şekilde.
Teşekkür ederim hocam. Sorularıma geçiyorum. İlk olarak sosyal medya nedir?
Sosyal medya nedir? E, sosyal medya dediğimiz şey medyanın e, yani kitle iletişim araçlarının e, belli bir yol, yıldan sonra e, insanların karşılıklı etkileşim e, kurabilecek hale gelmesiyle, iletişim kurabilecek hale gelmesiyle e, ortaya çıkan ve insanların e, karşılıklı etkileşimde bulunmasını, iletişim kurmasını sağlayan e, ve dijital diyebileceğimiz özelliklere sahip e, platformlardır. Dijital teknolojilerin bize sağladığı e, ortamlardır diyebiliriz sosyal medya için.
Çok sağ olun cevabınız için. İkinci sorumu soruyorum. Sosyal medyanın doğru kullanımı için neler yapılabilir?
Sosyal medyanın doğru kullanımı konusunu konuşabilmemiz için bizim öncelikle sosyal medyanın doğru kullanımı nedir? Bunu netleştirmemiz gerekiyor. Bu tabii ki üzerinde uzlaşılan bir konu değil. Üzerinde birçok tartışma olan bir konu. Farklı bakış açıları var. Bu bakış açıları farklı felsefelerden, ideolojilerden etkileniyor. Yani konuya çok çeşitli yaklaşımlar var. Sosyal medya aslında bir teknoloji temelli bir <clears throat> e, nasıl diyeyim alan olduğu için aslında birazcık bizim teknolojiye bakışımızla da ilgili bu. E, biliyorsunuz dünyada mesela teknolojiyi hiç kullanmayan, teknolojiye karşı olan e, toplumlardan e, teknolojiye bağımlı hale gelmiş toplumlara kadar çok çeşitli e, toplumlar var. E, şimdi aslında birazcık bu e, sizin teknolojiye nasıl baktığınızla ilgili. E, eğer teknolojinin yararlı olduğunu, gerekli olduğunu, insanlığa faydalı olduğunu varsayıyorsanız o zaman e, ayrıca sosyal medyayı e, tartışabiliriz. Sosyal medya e, genellikle doğru kullanıldığında yararlı olan bir şey olarak e, kabul edilir. E, ama biraz önce dediğim gibi bu doğru kullanım nedir? Yani nasıl kullanıldığında insana faydalı olur, nasıl kullanıldığında insana zararlı olur? E, bunun e, incelenmesi gerekir. Şimdi burada e, bireyin kendisini e, incelemesi, yoklaması lazım.
Ne zaman ki sosyal medya kullanımı bir bağımlılık haline geliyor, işte orada bir sorun olduğundan, sorunların başladığından söz edebiliriz. Çünkü bağımlılıkların hepsi insana zararlıdır. Yani hiçbir bağımlılıktan bahsedemeyiz ki insanlara yararlı olsun. Böyle bir şey yok. Sosyal medyada en başta bir bağımlılık haline geldiyse bu bizim için onun zararlı hale geldiği anlamına gelir. Ki bağımlılık hale gel, haline geldiğinde bu beraberinde sosyal medyanın çok kullanılmasını getiriyor. Sosyal medyanın çok kullanılması amacının aksine insanların asosyalleşmesini, radyasyondan daha fazla etkilenmesini, normalde yapması gereken işleri ihmal etmesini, aile hayatını e, gerektiği şekilde idame ettirememesini, bunun gibi birçok sorunları beraberinde getiriyor. E, sosyal medyanın doğru kullanımı aslında bireyin kendisini dinlemesiyle, e, kendisine bakmasıyla anlaşılabilecek bir konu diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim cevabınız için hocam. Üçüncü soruma geçiyorum. Sosyal medyayı diğer medya türlerinden ayıran farklar nelerdir?
Sosyal medyayı diğer medya türlerinden ayıran e, temel fark e, aslında isminde de bulunan e, sosyal kelimesinden e, kaynaklanıyor. Sosyal medya e, özünde öyle bir şey olup olmadığı tartışılmakla beraber insanların etkileşim kurmasını, sosyalleşmesini, e, kendi düşüncelerini, duygularını, e, kendi ürettiklerini paylaşabilmesini sağlayan bir mecra. E, Bu bakımdan sosyal medyayı diğer medyalar, medya türlerinden ayıran farkın karşılıklı etkileşime, düşünce paylaşımına, tartışmaya izin vermesi olduğunu söyleyebiliriz.
Çok sağ olun hocam. Dördüncü soruya geçiyorum. Sosyal medya ne değildir?
Sosyal medya ne değildir? E, sosyal medyanın ne olmadığını e, anlamak için e, öncelikle şunu sorayım. Sorunuz sosyal medyanın e, tanımlanmasıyla mı ilgili? Yani bize sosyal medyanın ne olduğunu e, anla, anlayabilmemiz için mi bu soruyu sordunuz? Yoksa sosyal medyanın insanlar tarafından yanlış kullanımıyla ilgili bir değerlendirme yapmam için mi bu soruyu sordunuz? Amacını sorayım.
Sosyal medyanın insanlar tarafından genellikle yanlış olarak kullanılmasından kaynaklı bir soru soruyorum size.
Evet, anladım. Sosyal medya ne değildir? O halde şunu söyleyebiliriz. Sosyal medya e, insanın gerçek, e, somut sosyal ilişkilerini askıya alması demek değildir. Yani biz sosyal medyayla insanlarla iletişim kuruyoruz, tanışıyoruz, paylaşımda bulunuyoruz diye bu bizim gerçek hayattaki sosyal çevremizin anlamsız, yararsız olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü ikisi bambaşka şeyler. Yani e, sosyal medya acaba medya, e, normal gündelik ilişkilerimizi e, ilişkilerimizle ikame edebileceğimiz bir e, kavram mıdır? Bunun tartışılması gerekir.
Yani biz e, sosyal medyada insanlarla konuşuyoruz diye, tartışıyoruz diye, paylaşımda bulunuyoruz diye bu bizim gündelik hayattaki sosyal ilişkilerimizi acaba azaltmalı mı ya da azaltabilir mi? E, ben azaltmaması gerektiğini düşünüyorum. İkisinin bambaşka şeyler olduğunu düşünüyorum. Yani hiçbir zaman sosyal medya gerçek iletişimin, dokunmanın, e, aynı ortamda bulunmanın, aynı atmosferi e, yaşamanın yerine geçebilecek bir şey değil. Bu bakımdan birincisi sosyal medya e, asla insanların gerçek e, sosyal ilişkilerinin askıya alınması demek değildir.
Teşekkür ederim hocam.
E, isterseniz başka şeyler de ilave edebilirim ama yeterli görüyorsanız diğer soruya geçelim.
Yeterli hocam, yeterlidir. Beşinci soruya geçiyorum. Sosyal medya ihtiyaç mıdır?
Sosyal medya bir ihtiyaç mıdır? Sosyal medya e, aslında insanların ihtiyaçlarından biridir demek, tarihte insanların sosyal medyasız yaşadığı dönemleri ve o zamanki durumlarını inkar etmek gibi bir anlama gelebilir. Aslında temelde sosyal medya bir ihtiyaçtır diyemeyiz. E, sosyal medyayı ihtiyaç haline getiren e, günümüz şartları. E, günümüz şartları insanların iletişim kurabilmesine, e, tanışabilmesine, tartışabilmesine bazı durumlarda sosyal medyaya bağımlı hale getirmiş vaziyette. E, bu açıdan bakarsanız günümüzde sosyal medyanın gerçekten önemli olduğunu e, ve ihtiyaç haline geldiğini söyleyebiliriz. Ama bunu bu hale getiren yine insanlar. Yani insan eliyle bu hale gelmiş. O yüzden e, biz onu bir temel olarak, temel bir e, varsayım olarak kabul edemeyiz. Ama günümüz şartlarında e, bir ihtiyaç mıdır? E, tartışılır diyeyim. E, şöyle mesela hepimizin çok kullandığı bazı e, uygulamalar var. Mesajlaşma uygulamaları. E, bu mesajlaşma uygulamalarından e, uzak durmaya çalıştığınızda belli sebeplerle e, hayatınızdan e, bazı konularda e, hayatınızda bazı konularda bedel ödemeniz gerekiyor. E, yani toplum sizi belli şeyleri kullanmaya, e, toplum ve şartlar sizi belli şeyleri kullanmaya resmen çekiyor. E, bu durumda ihtiyaçtır diyebilirsiniz. Yani bir bakış açısıyla ihtiyaçtır ama siz bunun bir ihtiyaç olmadığını düşünüp hayır direnmek gerekir, bazı şeyleri kullanmamak gerekir ya da e, belli şekillerde kullanmak gerekir şeklinde düşünüp bunun ihtiyaç olmadığını da varsayabilirsiniz. Ama temelde sosyal medya bence bir ihtiyaç değildir. Öyle olsaydı insanlar e, on binlerce belki yüz binlerce senedir e, bu şekilde sosyal medyasız e, yaşayamazdı. İnsanlar e, ihtiyaçlarını gidermişler, sosyalleşmişler. Hatta belli bakış açısıyla e, bugünden daha fazla bile belki bunu yapmışlardır insanlar geçmişte. O yüzden sosyal medya özünde bir ihtiyaç değildir.
Çok sağ olun hocam. Son soruma geçiyorum.
Sosyal medyanın toplumda olumlu ve olumsuz özellikleri nelerdir? İki soru gibi aslında bu.
Hı hı. Aslında biraz önceki sorularda, maddelerde konuştuğumuz şeyler de e, burada var. E, sosyal medyanın olumlu ve olumsuz yönleri. Şimdi e, daha önce söylediklerimi tekrar etmeyeceğim. Sadece bir iki konuya değineceğim. E, sosyal medyanın nasıl kullanıldığı, e, bilinçli kullanılıp kullanılmadığı burada e, toplumda olumlu olup olmamasını belirleyen yönlerden biri. Maalesef bizim toplumumuzda sosyal medyanın çok fazla kullanıldığını, amacı dışında e, kullanılabildiğini, birçok insanın bağımlı hale geldiğini gözlemleyebiliyoruz. E, bu bir sorun. E, ama olumsuz yanları bununla sınırlı değil. Yani sosyal medyanın özünde sahip olduğu bir olumsuz yan olarak görülmeyebilir bunlar. İnsanlar şunu söyleyebilir. O sosyal medyanın sorunu değil. E, o toplumun sorunu. Demek ki toplam, toplum e, sosyal medyayı kullanmayı bilmiyor şeklinde konuya yaklaşılabilir. E, bu, bu da bir açıdan e, tutarlı bir görüş. Yani kabul edilebilir yanları var. E, ben sosyal medyanın asıl çok fazla tartışılmayan ama olumsuz olan yönlerine değinmek istiyorum. E, birincisi, sosyal medya insan sağlığını olumsuz etkiliyor. Duruşla ilgili problemler meydana gelebiliyor. E, radyasyonun yol açtığı e, bazı sebepler var. E, özür dilerim, bazı etkenler, e, radyasyon etkeni bazı e, sorunlara yol açabiliyor insan sağlığında. E, bunun e, etkileri var. İnsanların beyin e, sağlığına, özellikle çocukların beyin sağlığına olumsuz etkileri olabiliyor. E, daha ziyade uzun kullanımlarda. E, bunun gibi e, olumsuz yönlerinin dışında sosyal medyanın şöyle bir yönü de var. Bence bu çok önemli. E, insanların asla e, ihmal etmemesi gereken bir yön. E, dikkat ederseniz sosyal medya platformlarının çoğu belli e, güçlerin elinde. Yani mesela e, buna e, Meta şirketini örnek verebiliriz. E, Facebook Meta'nın değil mi?
Evet.
Instagram Meta'nın, WhatsApp Meta'nın. E, bakın insanların kullandığı, hatta e, son zamanlarda açılan e, Threads diye hatırlıyorum değil mi?
Evet.
O da Meta'nın. Yanlış bilmiyorsam.
Evet hocam.
Dört farklı e, sosyal medya platformu. E, bunların hepsi Meta'nın. Ve bunlar, bunların kullanıcılarını topladığınızda belki dünya insanlığının çok büyük bir kısmı. Şimdi böyle bir e, durum var. Bu neyi ortaya çıkarıyor? Bu şirketlerin e, günümüzde art niyet sahibi olup olmadığını ya da bazı konularda gevşek davranıp davranmadığını bilmiyorum. Ama gelecekte bunların insanlıkla ilgili, insanlarla ilgili e, kötü bir niyet içerisine girdiğinde, değil mi? Yapabileceği çok fazla şeyin olduğunu, ellerinde çok fazla verinin olduğunu, hatta bu verileri e, çok kötü amaçlarla bile kullanabileceklerini, yani potansiyel olarak böyle bir riskin bulunduğunu insanlığın bilmesi gerekiyor. Sosyal medyanın şu anda en büyük sorunlarından biri bu. Eğer sosyal medya kullanıyorsanız siz ne yapmış oluyorsunuz? Oraya yüklediğiniz her veriyle birilerinin veri tabanını büyütmüş, güçlendirmiş oluyorsunuz. Ki son zamanlarda e, haberlerde rastlanan bir bilgi. E, ben bunu teyit etmedim. Yani gerçek bir bilgi demiyorum, bu şekilde söylemiyorum ama e, bunun gibi şeyler mümkündür, olabilir. E, Filistin De yani Gazze'de gerçekleşen bombalı saldırılarda e, şeyin İsrail'in e, WhatsApp'tan veri aldığı, insanların konumunu, nerede bulunduğunu, ne yaptığını, ne konuştuğunu WhatsApp'tan öğrendiği ve saldırılarını, bu maalesef vahşi saldırılarını e, WhatsApp'tan aldığı verilerle e, gerçekleştirdiğini söyleyen bir habere rastladım. Yani ben bunu bu doğrudur demiyorum ama bu neler yapılabildiğini ve bunun aslında ne kadar tehlikeli olduğunu bize gösteriyor. E, bu bakımdan insanlığın dikkat etmesi lazım. Sosyal medyanın en azından tekelleşmemesi lazım. E, tekelleşiyorsa tekelleşenin e, yani bu tekelin kim olduğunun iyi bilinmesi lazım. İnsanların, insanlığın kendisini güvence altına alması lazım. E, çok uzatmak istemediğim için e, burada bırakıyorum.
Evet hocam, e, olumlu taraflarından biraz bahsedebilir miyiz?
Biraz da olumlu taraflarından tabii ki bahsedelim. Her şeyin olumsuz tarafı olduğu gibi olumlu tarafı da vardır. E, hayatımızı kolaylaştırmıştır. Sosyal medya hayatımızı kolaylaştırmıştır. E, iletişim kurmak kolaylaşmıştır. İnsanlara e, düşüncelerimizi aktarmak kolaylaşmıştır. Çok geniş kitlelere paylaşımda bulunmak, kendimizi tanıtmak kolaylaşmıştır. E, meşhur olmak tek başına bir amaç olmamalı ama meşhur olmak kolaylaşmıştır. Yani sıradan insanlar bile artık e, meşhur e, olabiliyor. E, bu şekilde hayatımızı kolaylaştırdığını söyleyebiliriz e, sosyal medyanın. E, yani sosyal medyanın bence en büyük olumlu yanı kolaylık sağlaması insanlara. Ama kolaylık e, eğer iyi yönetilemezse uzun vadede sonuç olarak bir zorluk, e, zorluğa dönüşebiliyor. İnsanlığın bunu iyi yönetmesi lazım.
Anladım hocam. Çok teşekkür ederim hocam verdiğiniz cevaplardan dolayı. Bize kırmadığınız için de ayrıca teşekkür ederim size. Çok sağ olun.
Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Kapatabiliriz.